Hakan. Hakan, duyuyor musun beni oğlum? Oğlum, bir cevap ver lan. Hakan. Yok kesin şimdi başı böyle adamın. Hadi, hadi gelin çocuklar. Hemen baskın verelim Hakan tehlikede. Hadi. Hadi acele. Polis! Herkes geç şöyle. Kimlikleri. Polis! Geç geç geç, şöyle, geç geç. Şu müziği kesin. Gel buraya gel. Gel. Kapat müziği kapat polis. Polis. Geç öyle. Toplayın herkesi toplayın. Yürü geç şöyle. Gel. Abi. Yani. Hakan nerede? Hadi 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 hadi. hadi. Şimdi ona bakacağım. Hadi. herkesi. Hepinizle tek tek mi uğraşacağız ya? Lan daha geçen gün bastık burayı. Hiç mi akıllanmadınız siz? Gel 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 gel. Hadi hadi yürü yürü. Abi. Bu silahı nereden buldun? Bundan aldım. Ne yapacağız? Her tarafı sardılar. Nasıl kaçacağız? Bilmiyorum. At silahını. Teslim ol polis. Bırak silahını. Ne yapıyorsun? Bırak şu silahı. Bırakın bizi yoksa sıkarım kafasına. Aykut ne yapıyorsun? Polis mi öldüreceksin? Bırak dedik silahı. Siz bırakacaksınız biz de buradan gideceğiz. Bak. Ya o silahı bırakırsın ya da alnının tam ortasına yersin mermiyi. Bir gram bile acımam sana. Aykut bırak şunu. Tamam bırakıyorum. Ya sen kimsin de Hakan'ın kafasına silah dayıyorsun? Sakin Bahar, sakin gel. Ne oluyor? Bir sorun yok başkomiserim, aldık ikisini de. İyi, aferin. Zamanında yetişmişsiniz. Ne verdiniz Hakan'a? İlaç sadece, bir şey olmaz. Hakan uyanadı, Hakan. Hakan. Hakan uyan, ya, tamam, Hadi. Tamam, kızım. Sakin ol. Birazdan gelir kendine. Tamam. Ömrüm geçer şehrin sokakları